Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüleri sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yaman ve Seher'in aşk dolu hikayesi ilk bölümlerden tüm seyircilerin dikkatini çekmeyi başardı. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı sakın unutmayın arkadaşlar.